180, 184, 184 arayalım mı şimdi? Bilmiyorum nasıl. Ben hiç aramadım. Biz bugün bir test ettik aslında. Beraber ee, test edelim biz bir mi test izninizle? ettik ama bilmiyorum. Bilmiyorum, ben de bilmiyorum. İzinle ben şimdi arayacağım, hem de e, test etmiş olacağım. Aradım 184'ü, beraber dinleyelim. Mikrofona tutayım. E, ne? mi? Evet. Evet için biri, hayır için iki tuşlayınız. Şimdi tam anlaşılmadı. Ben baş baştan alayım. 184'ü aradım, bastım o hoparlörü açayım beraber. Bana hangi soruları soracak? Aramanız koronavirüs hastalığı ile ilgili mi? Evet için biri, hayır için ikiyi tuşlayınız. Biri tuşladım. Kendinizde veya yakınınızda hastalık belirtisi olduğunu düşünüyor musunuz? Evet için biri, hayır için ikiyi tuşlayınız. Biri tuşladım. Ateşiniz var mı? Yetişkinlerde 37.8 derece ve üstü çocuklarda 38 derece. Evet için biri, hayır için ikiyi tuşlayınız. Ben şüpheleniyorum o yüzden evet Soru, dedim. Yaşınız 18 veya 6 ise 1'i, 19-59 arasındaysa 2'yi, 60 veya üzeri ise 3'ü tuşlayınız. 2 Öksürüğünüz var mı? Evet için 1'i, hayır için 2'yi tuşlayınız. Evet dedim öksürüğüm de var. başlayan nefes alıp verme zorluğunuz var mı? Evet için 1'i, hayır için 2'yi <laughs> tuşlayınız.